Bugün Görümlü'deyiz. Tokat Almus Görümlü kasabası. Ee, okulun önündeyiz. Okulların önündeyiz daha doğrusu. Ee, burası önünde durduğumuz okul bin dokuz yüz kırk yılında e, yapılmış. Benim de çocukluğumun e, geçtiği, burada okudum, burada çocukluğum geçti. Burası bin çocuklu bir e, köydü. Bin çocukla burada öğretim e, görevini e, yürütenler, çocuklar gerçekten cıvıl cıvıl bir e, kasabayken, köyken ne oldu da on sekiz yirmi yıl arasında bu köyler boşaldı, bu okullar boşaldı. Okullarda artık öğrenci yok. Köylerde insan kalmadı. Bunu tabii ki bölgedeki yaşayan insanlar hala inatlaşıp köyüne, memleketine sahip çıkıp ben köyümden dışarı gitmiyorum, bu çocuklarım da burada büyüyecek, burada yetişecek diyen halkımızın sesini duyurmaya çalışıyoruz. Bu okul, iki tane okul var. Birisi ilköğretim okulu, birisi ortaokul. Ortaokulu Recep Yazıcıoğlu valinin zamanında yapılmıştı. Hatta öğretmenlere lojmanlar da yapmıştı. Genel anlamda bölgede bayağı bir eğitime önem verdi. Bütün köylerde okullar açıldı, onardı, lojmanlar yaptı. Müthiş derecede eğitime önem veren bir valimiz vardı. Onu da saygıyla selamlıyoruz buradan. Fakat şimdi yirmi yıldır maalesef bütün köylerimiz boşaltıldı. Tarım yok, hayvancılık yok. Bölgede şimdi okullar da kapalı olunca bölgede artık insanlar çocuklarının okumadığı bir yerde yaşayacak hali yok. Maalesef ki buraları terk ettiler. Ve kalan insanlarımızla bugün burada röportaj yapacağız. Ee, burada e, mahallede arkadaşımız var. E, bayağı bir çocukları da var. E, okula da gidiyor. Onların e, sesini duyuracağız. Buyurun, kaç çocuğunuz var okula gidin?
Benim iki çocuğum var. Ee, iki, Umut İnel.
Önce isim, soy isim.
İki tane çocuğum var. İkisi de okula gidiyor. Ee, okulumuz kapandı. Sebepsiz yere kapandı. Niye kapandığını da bilmiyoruz. Okulumuz kapanınca Akarçay'a vereceksiniz çocuğu dediler. Ondan sonra biz e, çocuğu Akarçay'a vermedik. Niye vermedik? Çocuğumuz daha ufak. Ee, birinci sınıfa gidiyor. Ben şimdi yirmi sekiz kilometre öteye çocuğumu verdiğim zaman, çocuğum rahatsız olduğu zaman ben nasıl gideceğim? Aracım yok, arabam yok, hiçbir şeyim yok. Nasıl gideceğim? O yüzden çocuğumuzu biz Yuvaköy'e verdik. Ama okulumuzun da açılmasını istiyoruz.
Bu okullar niye kapandı?
Onu bilmiyoruz ki. Niye kapandı? Bize dediler ki çürük raporu var. Okulları, okulları o yüzden kapattılar.
Ondan sonra e, ikinci dönem belediye seçimlerinde bir vaatti. Okulumuz dediler açılacak. yüz seksen gün içinde dediler okul açılacak. Okul halen açılacak. Şu an açılmadı. Açılmasını da istiyoruz. Bizim okulumuz seksen beş öğrenci mevcutuyla Akarçay'a gitti. seksen beş, evet.
Kapandı. Evet.
Şu an benim çocuğum on bir kişilik e, öğrenci mevcutu olan Yuvaköy'de okuyor. Orada öğretmen var. Buraya da versinler. Yani buraya da vermeleri lazım. Bu çocuklar e, ben inşaatta çalışıyorum. Saat altıda köyden çıkıyorum. Akarçay'a giden çocuklar altıda Akarçay'a gidiyorlar. Yazık değil mi? Günah değil mi? Ders saati dokuzda başlıyor. Çocuklar burada altıda gidiyor.
Anaokuluna giden çocuklar değil mi?
Anaokuluna gidenler de altıda gidiyor. Hepsi, hepsi altıda gidiyor. Yani böyle kapandı. Bunu açılması için e, nereye gerekiyorsa oraya müracaat edelim. Ne yapılması gerekiyorsa onu şey yapalım. Halkımızı görüyorsunuz. Burada hepsi toplandı. Bize bir öncü lazım.
Evet. Şimdi burası da kapandıktan sonra kaç hane taşındı bu şeyden, köyden?
İlk kapandığı zaman e, ben otuz beş hanenin göç ettiğini biliyorum. Halen de göç veriyoruz okul yüzünden. Çünkü bir şeyde okul olma, herkes e, çocuğu için yaşıyor.
Evet.
Çocuğunun geleceği için yaşıyor.
Evet.
Çocuğu okul çağına gelen okul olmadığı için göç ediyor. Halen de göç etmeye devam ediyor.
Peki, teşekkür ederiz. Var mı konuşmak isteyen? Buyur ablam, kendini tanıt.
Biz e, öğrenciyi şeye salmayı istemiyoruz Akarçay'a. Bizim öğrencimizin, çocuğumuzun hastalığı var. Çocuklar sabahından kalkıyor, ayazda titriyor. Gidip gelemiyor, ağlıyor. Biz ne yapacağız? Aracımız yok ki şeydek. Bir şeyimiz yok ki şey yapak. Çocuğumuz inşaatta çalışıyor. Biz de bilmiyoruz vallahi ne yapacağımızı. Okullarımızın açılmasını istiyor. Öğretmenlerin gelmesini istiyor. Tamam, bu kadar.
Var mı? Kaça gidiyorsun kızım?
İkiye.
Nerede, nerede okuyorsun?
Ak Köyde.
Tamam. Adın ne?
Asiye İnel.
Tamam. Senin adın ne canım?
Eda.
Sen hangi köye gidiyorsun? Hangi okula gidiyorsun?
Akarçay.
Evet. Okulun açılmasını istiyor musun buranın?
Çok istiyorum.
Senin adın ne?
Buse.
Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Üçe.
Üçe. Akarçay'a mı gidiyorsun? Senin adın ne canım?
Nisa.
Kaç yaşındasın? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Beş yaşında. Beş.
Ana sınıfına gidiyorsun.
Hı hı.
Peki. Sen okuyor musun?
Evet.
Ee, nereye gidiyorsun okula?
Akarçay.
Peki kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dörde.
Okulun açılmasını istiyor musun?
Evet.
Peki.
Bana tut.
Ben Sevcan Güleç. Okulun açılmasını istiyoruz.
Beri gel. Beri gel. Beri.
Benim kızım beşe gidiyor, sabah kalkamıyor, rahatsızlığı var, yatılı kalacak diyorlar. Biz okulumuzun açılmasını istiyoruz. Herkes duysun sesimizi.
Küçücük çocukların yatılı kalmasını istemiyorsunuz yani.
Evet, tabii ki. Yatağına şey yapan oluyor, çocuklar çok kötü yani, çok kötü durumdalar.
Peki. Var mı? Buyurun abiler.
Sen niye konuşmuyorsun? Çocuklarımız
Geleceğim.
Önceden
Bu, bu burada hatta e, hamile de bir e, kardeşimiz, üç tane çocuğu var, üçü de okula gidiyor e, ve hamile bu bölgede yaşıyor. E, burada da devam edecek.
önceden okul insanların ayağına geliyordu. Şimdi ise insanlar okulun ayağına gidiyor. Bu hükümet nerede? Bu devlet nerede? Ya da bu belediye başkanı, bizim başımıza geçenler nerede? Biz, bizim çocuğumuzun başına görüyorsunuz. A T V'de, haberlerde, Müge Anlı'da çocuklara tecavüz ediyorlar, erkeğe kızı ayırmıyorlar. Yatılıya gidiyor, saçlarına bit düşüyor, altına yapanlar var. Bu, bu yani bizi rezilliğiyle okutmaya çalışıyoruz. Zengin aileleri, öbürleri ya da durumu iyi olanlar vesaire, e, geçimini düşünenler, arabayla ne bileyim parasını düşünenler, çocuğunu düşünmeyip işte ne olacakmış deyip meydana salanlar, sesi çıkmıyor. Aciz kalanlar, çaresiz kalanlar, çocuğunun başına kötü bir şey gelecek mi düşünenler ayaklanmaya çalışıyor. Arkasında devlet yok, kimse yok. Ne olacak böyle? Hadi biz meselasına bütün geçimimizi buraya bağlıyoruz. Malımızı, hayvanlığımızı, okulumuzu, her şeyimizi buraya bağlıyoruz. Biz buradaki hayatı bırakıp şehire gittiğimiz zaman ne değişecek? Rezillik. Para bulamayacağız, yoksulluk çekeceğiz, aç kalacağız, yeri geleceğiz, başımıza kötü şeyler gelecek. Nerede bu devlet? Madem benim okulumu kapatacaktı, madem ne bileyim güzel şeyler vermeyecekti, güzel şeyler sunmayacaktı, bizim başımıza niye büyük şeyler, muhtarlarını, belediye başkanlarını yerleştiriyorlar? Nerede bizim Milli Eğitimimiz Müdürlüğümüz ya? Biz kaymakamın kapısına varıyoruz, Milli Eğitim'in kapısına varıyoruz, çare bulamıyoruz. Kendimizi internetlerde, Instagram'larda vesaire yerlere atmakla, şununla uğraşmakla zorunda kalıyoruz. Bir şeyleri beceremeyeceksiniz, bizim başımızda niye duruyorsunuz? Ne olacak? Bu, bu okul açılmadı. Biz, bizim toplumumuz, bizim köyümüz, ne bileyim e, çocuklarımız hayvancılıkla mı uğraşacak? Ya da tarıma mı yönelecek? Aptal mı kalacak? Geri zekalı mı kalacak?
O, onun için de eğitim gerekiyor zaten. Yani tar- tarım yapmak için de eğitim gerekiyor.
Ya yapsın ya da yapmasın. Bizim köyümüz niye gelişmiyor? Çocuklarımız okusa, öğretmen çıksa, vali çıksa, kaymakam çıksa biz de gurur duysak. Biz zorluklarla okutmaya çalışıyoruz ya.
Yazık değil mi? Parası olan var, parası olmayan var. Ondan sonra zor, zorlukla ben bugün nasıl göndereceğim çocuğuma, çocuğuma nasıl elbise alacağım diyen insanlar var. Kim biliyor? Herkes cebini biliyor. Buna gerek yok. İlk önce toplum, ilk önce eğitim, ilk önce tamam mı? Bir birey çerçeve yapmaları lazım. Ki biz de dev, belediye başkanımızın, muhtarımızın vesaire gibi peşinde olalım. Hanı? Belediye başkanımız yok, telefonla aranıyor, telefon açılmıyor. Muhtarı çağırıyorsun, muhtar gelmiyor. Öbür arkadaşa cevap veriyorsun, ee benim emmim var, benim dayım var, korkusuna gelmiyor. Ne olacak?
Kız aferin sana kız, helal.
Onların yüzünden mi geleceğiz biz buraya? Bizim çocuklarımız ne olacak? Bunların, ben Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum buradan. Zamanında e, bana bir söz vermişti. Nerede olursan ol, ben sana yardım edeceğim demişti. Ben Cumhurbaşkanı'ndan şimdi sesleniyorum. Zamanı geldi. Ben Cumhurbaşkanı'ndan bu okulun açılmasını istiyorum. Kimse yapmasa bile Cumhurbaşkanı'nın yapabileceğine inanıyorum. Güveniyorum. O yüzden buradaki muhabir arkadaşlarıma, buradaki topluma hepsine güveniyorum. Destek olurlarsa her şekilde açılıp bu köyün bir yerlere varabileceğine inanıyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, var mı başka konuşmak isteyen? Buyurun.
Yapabilir.
Gel.
Ben Narin Çoban. Yani okulumuzun açılmasını istiyoruz.
Sen çocukların bu okulda mı büyüdü?
Biri gitmedi.
Okudu.
İki, ikisi, üçü buraya gitti, biri Akarçay'a gitti.
Evet. Evet.
Madem çürükse yıkılsın. Niye yıkılmıyor? Yeniden yapılmıyor.
Hı hı.
Biz onları istiyoruz.
Ki yüz seksen gün içinde yapılacağını söylemişlerdi iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında.
Evet. Evet.
Ee, neden yapılmamıştır sizce?
Milli Eğitim'e gidiyoruz. Çürük diyorlar. Oraya Akarçay'a gidecek diyorlar. Ama biz çocuklarımızın Akarçay'a gitmesini istemiyoruz. Gitmiyorlar da zaten. Çok zorla gönderiyoruz.
Ya söz konusu Akarçay değil, yani bölgede okul varken başka bir yere gitmesini istemiyor.
Evet, göndermek istemiyoruz.
Uzak yerlere gitmesini istemiyorsunuz yani.
Evet, göndermek istemiyoruz çocuklarımızı.
Peki, teşekkürler.
Ben internette bir haber izledim.
Evet.
Ee, Japonya'da, Japonya'da ee, bir öğrenci okula gidemiyor. Onun okula gitmesi için hızlı tren yolu yapıyorlar. Bizim burada da okulumuz var, okulumuzu kapatıyorlar.
Çocuk var, okul var.
Yani bir çocuk için hızlı tren yolu yapıyorlar Japonya'da. Japonya şu anda yani teknoloji yönünden çok muhteşem bir ülke. Siz de yani bizim ülke de çok muhteşem bir ülke olabilir. Ol, olur, olur yani Japonya'daki çocukla bizim ülkedeki çocuğun arasında ne fark var? Eğitim farkı var. Onlar eğitim önem veriyor. Biz okulumuz varken okulumuzu kapatıyoruz.
Yani iki tane okulumuz var. yirmi sekiz, yirmi sekiz kilometre öteye, yirmi sekiz kilometre öteye. Yani yollarımız da çok iyi değil. Kışın bir kaza yapsa, otuz tane çocuk ölse ne olur? Kim verir bunun hesabını? Kim durur bu halkın arkasında? Benim çocuğum ölse, kim yani benim yüreğimden başka kimin yüreği yanar? Öbürünün çocuğu ölse onun yüreğinden başka kimin yüreği yanar? Yani biz bu, bu yüzden okulun açılmasını istiyoruz. Bu yüzden.
Peki, teşekkür ederiz. Ee, bugünlük de buradan e, halkın sesi olmaya çalıştık. Ee, inanıyoruz e, ki bu ülkenin yürekli insanların mücadelesi kazanacak. İnatla eğitim, inatla bilgi, birikim e, ve toplumsal mücadele diyorum. E, şimdilik Görümlü kasabasından, Kul Hümmet diyarından hoşça kalın.